Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde YDS'de çıkan önemli bir soru türü olan cümle tamamlamadan bahsetmeye devam edeceğiz. Ve bir küçük soru paylaşımımız olacak. Yine hatırlayalım, cümle tamamlama ile ilgili sınavda 10 soru çıkıyor. Ve bunlardan 5 tanesinde bağlaç soru kökünde, 5 tanesinde bağlaçlar seçeneklerde veriliyor. Çözmek istediğim soru bu noktada bize bağlacı seçeneklerde, işte soru kökünde vermiş bir soru olarak dikkat çekiyor. Ve bize bağlaç olarak while bağlacı verilmiş. While farklı şekillerde yorumlanabiliyor. Bazen can diye yorumluyoruz, bazen oysa diyoruz, bazen rağmen diye yorumluyoruz. Bu cümlede kendisinden önce virgülün kullanılmış olması bize bu bağlacın, yani while'ın oysa veya öte yandan anlamında kullanıldığı izlenimini veriyor. Ve bu bağlaçta zıtlık ilişkisine bakıyoruz. Dolayısıyla eğer while'dan sonraki cümleyi dikkatlice okuyup yorumlayabilirsek while'dan önce ne olması gerektiğini tahmin edebiliriz. Cümlede while oysa öte yandan zeka testi konusunda ilk araştırma yapan insanlar, ilk çalışma yapan öncüler were neydiler? Çoğunlukla teorik olan konularla ilgileniyorlardı denmiş. Tabi burada ilk bu işlerle ilgili çalışma yapanların teorik konularla ilgilendiğinin söylenmiş olması bize öncesindeki cümlede sanki böyle teorinin tam zıttı olan pratik konularla ilgilendiği izlenimini veriyor. Yani bu işin ilk öncüleri eğer zeka testinin teorik boyutlarına daha çok odaklanmışlarsa diğerlerinin biraz daha pratik boyuta odaklanmış olması beklenebilir. Seçeneklere bu gözle bakalım. Dolayısıyla A şıkkında IQ testleri başlangıçta zekanın gelişimini görmezden geldi denmiş. Konumuzda beklediğimiz tarzda bir bağlantı içermiyor. Yani konumuzda beklediğimiz tarzda bir bağlantı oluşturmuyor. O yüzden A ötelenebilir. Bolu'da zekanın ne olduğunu belirlemek ve nasıl değiştiğini belirlemek kolay değildir denmiş. Bu da yine beklediğimiz anlamda bir anlam, bir ifade değil. Buradan ötelenebilir. Ceyhan'da teorik konular denmiş. Zaten yukarıda teorik konulardan bahsetmişti. Dolayısıyla bu cümlede de yine aslında aynı şeyi anlatıyormuş gibi bir görüntü var.
Zeka testi konusunda teorik konular, zeka test geleneği konusundaki teorik meseleler pratik olanları gölgede bırakmıştır diyor. Yani öne çıkan ne olmuş oluyor bu durumda? Teorik olanlar oluyor. Oysa bize pratik olanların öne çıktığı bir ifade, bir cümle gerekiyor. Ve buradan da ötelenebilir. Denizli'de zeka konusuna dönük herhangi bir yaklaşım onun yapısı meselesiyle yüzleşmiş olmalı denmiş. Yine beklediğimiz tarzda bir anlam taşımıyor. O halde E şıkkına bakalım. E şıkkında IQ testlerinin pragmatik, ki pragmatik hani faydacı diye yorumlanabilir. Bir nevi beklediğimiz teorinin zıttı olan pratiği bize çağrıştıran bir kelime olarak düşünülebilir. Dolayısıyla zeka testlerinin pragmatik kökenleri ve bunların pragmatik kullanımları son zamanlarda vurgulanmaktadır diyor. Tabi burada bir diğer ipucu da son zamanlarda kelimesi oluyor. Çünkü while'da birbirine zıt bir durum yaratmamız gerekiyor. Cümlede başlarda ya da ilk bu işin öncülerinin daha çok teorik konulara yoğunlaştığını, oysa son zamanlarda pragmatik, yani daha böyle fayda odaklı, pratik odaklı boyutlara yoğunlaşıldığı söylenmiş. Dolayısıyla hem early recently açısından hem theoretical ve pragmatik açısından bakıldığında doğru cevabın E şıkkı olduğu söylenebilir.